Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber önceden çok kötü bir çiftlik olan, şimdi eve dönüştüreceğim bir em, ev anladınız. Evet, devam ediyoruz. Böyle. Hmm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umarım kayıt süresi dolmaz. Arkadaşlar, eğer on beş veya on dört dakika falan olursa telefon doğrulaması lazım. Ve benim ailem o kadar güvenmiyor bu tarz şeylere. Hatta hiç güvenmiyor. Görüyorsunuz mu çocuğu? Hayvan gibi bağırıyor. Bir tane çocuğum bana. Ya bu çimler ne ya? Oha! Oha ama. Benim kocam. <laughs> Arkadaşlar, hızlandırmayı keşke yapabilsem, ayarını yapacağım bu burada hızlandırmaları ama bilmiyorum, yapamıyorum.
Acaba ülkemi araştırsam bulabilir miyim? <laughs> Wow. Hmm. <laughs> Six me and hayır hayır. Umarım düşündüğüm şey olmamıştır. Galiba yatacağız arkadaşlar. Ben en iyisi şuraya bir tane yatak koyayım. Oh, tamam öyleymiş cidden. Öyle bir korktum ki. Işınlanan şey ne diyorum. Çok korktum. Bu arada şimdi bilmiyorum. Ben ona cezalı diyeceğim. Kahpe. Bu arada game moddayım, bakabiliyorum ona. Yoksa demeyin yani nasıl bakıyorsun diye. Geri zekalı. Benim sana ne suçum var yani geri zekalı. Önüne, önüne gelen evlere girmeyeceksin. Keserim seni, burada hapsederim. Tabi edersem. Ben burada beş saattir dönüyorum. Bu da mal mal ışınlanıyor. Aa! <laughs> Bir tane ittiriyoruz hemen yukarıya çıkıyor. Hayvan Allah hayvan. Karakter. Ya mal mısın? Salak ya. Yatak almayalım. İstediğin kadar beni rahatsız edebilirsin. Game moddayım. Kudur. Game moddayım deyip yere bakmam peki şaka mı? Burada game mode için adam modunu seçebilirsiniz. Adam modunda oluyor çünkü. Buraya boş bırakacak mısın diye sormayın. Çünkü yerleri dolduracağız. Yani o kadar mal değiliz.
Bu arada ben bu eve cam yapmayacağım. Çok üşendim şu anda. Peki niye cam aldım o zaman? Ya. Ne? Hı. Mal mısın? Salak ya. Odam ol, çarparım seni. İkinci dayağını yedi benden. Şöyle. Bak. Nasıl öldürebilirsiniz biliyor musunuz? Ee, şey. O duvara yapışıkken böyle bir yere bakarken arkasından bir tane sokuyorsunuz kılıcı. yedi hasarlı kal çok iyi oluyor. <laughs> Ve adam modunu seçin, yoksa siz her an olabilirsiniz yani. Olabilirsiniz. <laughs> Aynen kanka, olabilirsiniz. Oy. Bu gerizekalı bir ara benim çatıma şey koyuyordu. Ee, blok koyuyordu. Az ön, az sonra şu yeri tamamlayıp girip bakacağım. Gerizekalı. Üçüncü hasarını da yedi. <gasps> Öldürdüm lan. Uy! Arkadaşlar öldürdüm lan. Vallahi billahi öldürdüm. <gasps> Nasıl yaşandı? Aha, hayatta kaçırma şansımı kullandım. Dedim işte game mode işe yarıyor abi. Bunu kuzenime anlatacağım. Çok güzel şeyler geldi. Aa, çok mutluyum. Dünyada bütün şansımı kullandım ya. Aha. Ama bu gözle ne yapılıyor lütfen yazın ya. Allah rızası için yazın. Ben çünkü bilmiyorum, bu kadar bilgi değilim. Vuhu, geziniyorum. Şimdi oda yapacağız. İlerle. Aa. <laughs> İlerle. Gerizekalı.
Kum bir işime yaramıyor. Ee, can da bir işime yaramıyor. <laughs> Bir daha öyle konuşayım mı? Can da işime yaramıyor. <laughs> Çiğli yok. Arasında sihirli havalı bir sattık. Ender incisiymiş bu. Uy. Vallahi şans açıyorum arkadaşlar bugün. <laughs> Ay, fazla yakın neyse. Rastgele kafama göre koyuyorum. Olmuyor. Ay. Evet. Şöyle. Lan. Ben biraz mal olabilirim arkadaşlar. Mal mısın? Yine girdi bu bir yere. Ha ha dediğine göre ben kılıcımı hazırlayayım. İlk önce adamı öldüreceğim. Nerede? Nerede? Hayvan oğlu hayvan. Neredesin? Hayvan oğlu hayvan. Adam nerede? Hayır ya, neyin takasını yapıyorum ben? Hmm. Nerede bu mal ya? Her neyse orada kal. Aptal.
Cadılardan nefret ediyorum abi. Bu arada benim buraya falan giriyor, evime giriyor, keseceğim ben onu. Hadi ona bir sattık gittik, kendime bir saat aldık safarina. <laughs> Öylesine şarkı söylüyorum arkadaşlar, dalga geçmeyin valla. Ah, evet çok yoruldum arkadaşlar. Part ikide görüşürüz.